Dostlar gece oldu. Gece ürperdiniz değil mi? Ee, bakın böyle. Deniz nasıl? Denizi göstereyim bak. Bak bak burayı hiç hayatımda görmedim. Bak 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 bak. Hayatımda görmedin sen burayı. Sen burayı hayatımda görmedim. Mesela bekle diğer çek. Ha, diğer telefona bağlandık. Şaka oğlum, durdurdum geri. Neyse kankalar böyle gözüküyor ortam. Bak şöyle. Denizi göstereyim. Dur be. Beyler deniz şöyle bak. Şu havaya bak ya. Bunu bir daha yapayım. Abimizin ensesi. Şap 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 şap. Şap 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 şap. Şap. Tokat attık ama. Oho, gölgeme bakın. Önümde gölgem var. Sıkır olup gitti. Evet, gece çok korkunç. Bakın burada bir kedi var. Ama normalde bir hayvan değil, bir insan olabilir. Gerçekten bu keşfi, gerçekten keşfi. Gerçekten bu keşfi gerçekleştiren benim. Oğlum geceleri böyle bir şey yapmayın lan. Oğlum ürperdi, telefonumu çalıyormuş. Ya. Oo, oo. Oo, bunu ben mi keşfettim acaba hayvanları? Acaba ooo mu desem? Evet arkadaşlar. Gezelim biraz daha. Burada taşımız var her zamanki gibi. Şap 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 şap. Oturalım. Taşım nasıl ama? Nasıl taşım? Güzel mi? Evet, daha çok video atabilirim. Ama çok gerekli. beş yüz like. Yani tabii tabii. Gezdiğim başka yerleri gösteririm ben. Ay iki yüz tane yer gezeceğim. Şaka lan. Ben büyüyünce acaba nereye gezeceğim? İnanamıyorum. Burası neresi acaba diyeceğim. Eee, siz anladınız. Ben kime diyorum? Eee, siz anladınız. Eee, ne oldu? Oğlum sevindiniz mi oğlum? Oğlum bir şey söyleyin. Sevindiniz mi, sevinmediniz mi? Neyse. Yürüyüşe geçelim. Oğlum şurada bir delik var. Şuraya ayağımı bir soksam içine zombiler çıkacak resmen ya. Burada zombi eli gibi geliyormuş. Ay, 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 öldüm ben. Ay, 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 öldüm ben bu arada. Yani zombi eli çıksa ben bayıldım.
Dostlar şimdi çimenlikte yapacağım. Bakalım çok çekirdek var. Neyse artık. Niye burada çekirdek çitliyorsunuz? Dostlar şöyle şuraya kıvrılalım. Güzel mi? Oho! Merhaba limon tayfa. Eroni bak buradan bu videodan ödünç al bak. Buraya geleceksin sen. Sen buraya geleceksin. Aa sen buraya geleceksin. Ama ben seni bulacağım. Ama ben seni bulacağım. Senin evini bul. Abi senin adresin ne Eroni? Bunu izliyorsan lütfen. Yani dostlar bunu Eroni'ye gönderin ha. Eroni, Eroni görsün bir. Öyle dolaşsın. Sonra bana bir şeyler göndersin. Anahtarı gönder. Squid Game anahtarı. Üç tane. Bir kare, bir yuvarlak, bir de üçgen. E sonra ay, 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 sonra o Thanos'un yok Thanos diyorum ya. O kılıçtan getir Squid Game'de bir tane vardı ya. Saklambaç oyununda. Buraya sokacağım sana onu. Eroni'nin götüne sokuyormuş bir de. Neyse beyler. Eroni bu videoyu izlemesin aldıkça. Neyse biz gidelim. Ulan ürperdim ya. Bir milyon kişi var futbol oynuyorlar. Neyse biz, biz futbol maçını gösterelim. Asıl, asıl şey o. Yani siz onu istiyorsunuz değil mi? Gelin buraya. Evet futbol maçı izliyoruz. Evet gol atamadı. Kalecimiz taştan taşa bu arada. Oo, elimi görüyor musunuz dostlar? Oho, elim nasıl? Kapatıyorum kamerayı. <laughs> Şaka oğlum. Evet Ravaşatayla tutuyor. Tuttu. Tamam, kendini Ronaldo kalecisi sanan çocuk var mıdır? Ronaldo kaleci olmadı ama kaleci olsa böyle olur daha. Vallahi ürperdim, şu ağacın gözü var mı yok mu bir söyleyin. Gözü bu ağzı resmen. Tek gözlü ağızlı manyak canavar. Oha bu canavarı ben keşfettim. Oo. Evet.